Anneciğim, evlatlar vardır başarılarını, zaferlerini yazarlar. Sana yazacak bir başarım, bir ödülüm yok anne. Keşke olsaydı da seni sevindirebilseydim. Keşke benim de anneme yazacak, anlatacak başarılarım olsaydı. Ama yok anne. Sevdiğin, okşadığın saçlarım aklar düştü anne. İlk evvel saçlarım hayat mücadelesine yenildi. Düşmanlar hep benden güçlü oldu anne. Onların tahta kılıçları benim çelikten kılıcımı paramparça etti anne. Onlar beni yenmek için ne senaryo, ne iftiralar attılar. Ben masumum bile diyemedim. Düşmanlarıma hep yenildim anne. Ve ne yazık ki dostlarım da hep beni yendi. Ben onları dost bilirken onlar beni meydanlarda tuş ettiler. Arkamda hep bir hançer yarası oldu anne. Senin anlayacağın dostlarım beni düşmanlarımdan daha beter etti. Kahkahayı unuttum. Tebessümle dost oldum. Yüzümde acı bir tebessüm var şimdi. Bahtıma yenildim anne. Çocukluk yıllarımın özlemiyle seni aradım anne. Senden daha şefkatlisini, daha merhametlisini bulamayacağımı bilerek. Her şey küçükken güzelmiş. Şimdi büyüdüm ve yenilmeyi öğrendim anne. Şimdi büyüdüm. Gülü çok sevdim. Hele alını, pembesini. Bahtıma hep beyazı düştü anne. O çok sevdiğim güllerin dikenlerine yenildim anne. Açlığa, tokluğa, hastalığa, sağlığa, dosta düşmana, hepsine ama hepsine yenildim. Senin anlayacağın hayata yenildim anne.